Evet, burası Sinop Ayancık Kurtköy'ü. Ee, cami, Kurtköy'ü Merkez Camii'nin altı diyelim. Yani camimiz var çayda. Evet, bu suyumuz şu anda Ağustos'un e, bugün on dördü. Harıl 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 akıyor böyle. Sesler de umarım size de geliyor. Yani harika, harika. Harika bir doğa. Böyle balıklar var. Tabii kamera belki görmüyor ama balıklar var. Şöyle su sesini özleyen var mı su sesini?
Evet, su var. Şelaleyi dolduran burası.
Evet.
İlkokul sen burada mı okudun?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi harika bir dere. Böyle. Böyle gidiyor. Ee, bu su e, Erfelek Tatlıca Şelalesi'ne gidiyor. Tatlıca Şelalesi'nin altındaki baraja gidiyor. Yani Tatlıca Şelalesi'ne dedim. Tatlıca Şelalesi değil, baraja gidiyor. Bu su baraja gidiyor. Böyle harıl harıl akıyor. Evet, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bak. Şunun güzelliğine bak, şu suyun berraklığına. Şurada saatlerce oturup yani şu su sesini dinleyerek kendinizi şey yapabilirsiniz yani. Stres, sıkıntı, hiçbir şey kalmaz Allah'ın izniyle. Evet, dediğim gibi burası Sinop Ayancık Kurtköy'ü merkez e, merkez caminin orası çay. Çay dediğimiz mevki. Caminin yanından akan e, Tatlıca Şelalesi'nin yanındaki baraja giden çay. Evet, herkese çok teşekkürler.